Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün yine sizinle e, tandem bisiklet süreceğiz. Kaskınızı takıyorum. Lütfen. Evet. Ben binmeden pedalı biraz öne alacağım. Evet. Şöyle. Evet. Ben de bisiklete biniyorum şu an. Evet, tamamen benim üç, iki, bir deyince çıkış yapıyoruz. üç, iki, bir.
Tandem e, bisiklet sürüşlerini biz e, Hakan'la beraber hep yapıyoruz. Ama e, bugün de gördüğünüz gibi benim gibi e, bisiklet sürmek isteyen ve e, bunu gerçekten seven bir sürü arkadaşımız var. Şimdi arkadaşlarımız ister istemez geldikleri zaman e, tandeme binerken işte tek bir tane olduğu için sıra beklemek durumunda kalıyorlar ve sıra beklemekte tabii bu sefer daha az arkadaşımızın yararlanması demek. E, doğal olarak en büyük eksiğimiz birden fazla tandem bisikletin Bilecik'te bulunmaması. Tandem bizim önümüzdeki e, rehber vasıtasıyla e, onunla birlikte işte ritim aynı şekilde kullanarak, onunla uyum sağlayarak kullanarak her yere ulaşabilmemizi sağlıyor. E, böylece o kişi de bisiklete binme e, isteğini gerçekleştirmiş oluyor. Görme engelli olmayanlar da bu bisikleti tercih edebiliyorlar. Ama biz özellikle görme engellilerin tandem e, kullandığını hani burada özellikle vurgulamak ve e, Hani spor anlamında da bizim için çok iyi oluyor. E, malum spor yapmak sağlığa yararlı bir şey ve bisiklet, tandem bisiklet kullanmak da güzel bir şey. E, doğal olarak biz de bunun için arkadaşlarımızla birlikte e, bu etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. E, bizim için ne kadar çok tandem demek, e, o kadar güzel etkinlikler demek. Hani mesela işte kafan, kafamızda planladığımız doğa e, sürüşleri, işte ne bileyim belki bir atamızın huzuruna gidiş, e, tandem bisikletle ya da bir şehir dışı turu olabilir.
Sonradan görme engelliyim ben. Daha önce bisiklet sürüyordum. Ee, tabii burada tandem bisikletle o geçmiş sporumu pekiştirmek, işte o eski anıları hatırlamak çok daha güzel bir şey. Spor amaçlı veya da faaliyet için, sosyalleşmek için tabii ki e, olması gereken bir şey.
Valla gayet güzel. Biz de spor e, yapma ihtiyacımızı karşı bisiklete binebiliyoruz bu şekilde. Çok güzel bir duygu, güzel bir şey yani.
E, tandem bisikleti biz Bilecik'te e, görme engelli, bedensel ve zihinsel engelli bireylerle kullanıyoruz. Önemli gün ve haftalarda e, farkındalık oluşturmak için e, kullanıyoruz. Birden fazla tandem bisikletimiz olursa e, benim gibi pilot, kılavuz arkadaşlar e, bu şekilde destek verirler. İlk yaptıkları şey bana çok teşekkür ediyorlar. Çok mutlu oluyorlar. E, keşke daha önce yapsaydık ve bundan sonra da sürekli bu faaliyeti yapalım istekleri bulunuyor.